Ahmet Mahmut Ünlü. Namı diğer cübbeli. Şeyhlik hırsıyla yanıp tutuşan, uydurma hadisleri sahihmiş gibi anlatan, uydurma bulamayınca kendisi hadis uyduran, niye uyduruyorsun diye ikaz edilince, gençlere gaz vermek için diyecek kadar pişkin cübbeli. Uyduruk rivayetleri müdafaa etmek için, uyduruk rivayetlere itibar kazandırmak için bu ümmetin hadis alimlerini, hadis kaynaklarını gözden düşürmek gibi bir cinayet işleniyor bu ülkede. Zebidi kitabında bunların uydurma olduğunu tasdik ediyor, teyit ediyor. Cübbeli Ahmet çıkıp diyor ki Zebidi bunların kaynağını bulmuş. Dolayısıyla önceki Sübki'nin, Iraki'nin bulamadıkları hadisler uydurma değildir kardeşim. Bak Zebidi bulmuş. Vallahi bundan Zebidi de davacı olacak. Bundan Iraki Sübki de davacı olacak. Bundan İmam Gazali de davacı olacak. Bundan Efendimiz de davacı olacak. Çünkü tehdit açık. Bana söylemediğim bir şeyi bilerek isnad eden kimse, benim üzerimden bilerek yalan uyduran kimse cehennemdeki yerine hazır olsun. Bunu teyit eden bir rivayet İmam Süfyan-ı Sevri Rahmehullah'tan gelmiş. Diyor ki bid'at çıkartmak iblise günah işlemekten daha sevimli gelir. Aklı başında hiçbir alim uydurma olduğunu bile bile bu hadislerle amel etmez. Bu ameli teşvik etmez. Gülelim mi ağlayalım mı bilemiyorum ben. Bu hadisler konusunda gösterdiği kaynaklara bakıyorsunuz. Şaka gibi gerçekten uydurma hadisler konusunda yazılmış kitaplar. Tabanı kıvamda tutmak için narkozlayan insanlar bunu rüyalarla, keşiflerle, kerametlerle yapıyorlar. Dikkat edin. Bilmiyorum. Terzim yapmış deyince sıkıştırılan, sıkışınca da hediye geldi diye kıvıran, sadece İngiliz kraliyet mensupları veya kraliyetin münasip gördüğü kişilere verdiği Royal Guards, kraliyet armalı kol düğmeleri takan cübbeli. Ama düğmeler İngiliz. Ben hiç anlamıyorum onlardan. Yani ben anlıyorum. Düğmeler İngiliz. Yok yok zannetmiyorum İngiliz. Anlamadın. Hiç zannetmiyorum. Onları dikenler dikiyorlar, buluyorlar bir şeyler. Ben bilmiyorum hiç. Guards. Yani bir şey getirirler, hediye Royal eder. Royal Guards. Şimdi bu... Kraliyet, Kraliyet muhafızları. Royal Guards marka düğme efendim. Ben hiç anlamıyorum işte. Yani o şu bilmem <laughs> ama bana hediye gelirse hediye sünnettir alıyorum, takıyorum yani. <laughs> Rusçu ve Çinci gözüken, Şia İran ve Nusayri Suriye rejimlerini savunan ve tüm tarikatları yok edeceğiz diyen İngilizci Doğu Perinçek'e Doğu abimiz diye yağlama yapan cübbeli. Cemaat, tarikat, okulları kamulaştırılacaktır. Türkiye şeyhler, dervişler, müritler, mensuplar ülkesi olamaz. O noktaları görünce dedim bu abimiz, yaşça büyüğümüz hizmet ediyor. Milleti tescilli dolandırıcı jet fadılın kayığına bindirip soyduran, yetmeyip yanmaz kefen diyerek milleti aldatan, sıkışınca benimle alakası yok diye gerçek dışı beyanlarda bulunan cübbeli. Allah hayırlı uzun ömür versin. Kefen geldi. Bu da size gelmiştir. Çarşambadaki dükkanda mevcut olmak üzere. Yanmaz kefen işi. İş mi bu? İş değil. Bunca şey yetmezmiş gibi kendisine ait televizyondaki reklamlarda helal kazanç aracı arıyorsanız Kainat Enerji'ye gelin. Hisselerimizle helal kazanç sağlayın ibareleriyle çevresinin ve izleyicilerinin Enerji Tarlası adlı projeyle aldatılmasına sebebiyet veren cübbeli hapishanede ve evinde 15 Temmuz'un uygulayıcılarından kıdemli terörist Adil Öksüz'le buluşan, Öksüz'e imamlık edip pazarlıklar yapan, avukatını bile FETÖ'cülerden seçen karanlık cübbeli. Siz cezaevindeyken Fethullah Gülen size hediye getirmesini, Tınıç söylüyorum. Hizmet ettiğim camianın bazı hocaları kıskançlık yüzünden bana bu zulmü reva görürken muhterem hoca efendinin yani Fethullah Gülen'i kastediyorsunuz. Bana şefkat bir yaklaşması beni çok duygulandırmış ve şu yazıyı yazarken hıçkırıklara boğmuştur diye satırlarınız var cezaevinden. İçeride mescit var. O odada oturdu. Oturdular ettiler. Sonra namaz kılınacaktı. <laughs> Savcı da bu barayla Ne yaptınız? Ne Ya ne yapacağız dedim. Namaz oldu dedim. İki imam bağ dedim yani. Ben de buyurun dedim hani sakalı yok diye yanlış anlamazsın. bir sakalsızın arkasında takılıyoruz. Buyurun hocam dedim ilahiyatta ve hoca yani. Türkiye'de sağ ve hapse düşmüş haham başısı olmadığı ve de mevcut haham başı da 2002'den bu yana görevde olduğu halde hapiste haham başı ile beraber yattık. Bana para ve başka imkanlar teklif etti diyerek pervasız uydurmalar yapan mitomani cübbeli. yaşadım canım benim yanımda 3 ay haham başı kaldı. Haham başı yan yana biz oturduk yedik içtik. Perinçek'in kanalında ben bu işleri ağır ağır yaptım ve de Doğu abi ile kısa paslaşmalar yapıyoruz itiraflarında bulunan Cübbeli. Ee, şimdi biraz iyiyiz tabii aydınlıktan kısa paslaşmalar oluyor. Mustafa Kemal'e Övgüler düzmekten geri durmayan, kemalistlerin kanatları altına girmeye çalışan ve bu yüzden Kadir Mısıroğlu merhumun ikazlarına rağmen devam eden Mısıroğlu'nun cübbeli için yaşasın cehennem diye haykırmak zorunda kaldığı cübbeli. Ya bu vatan onların, ecdadımızın fethettiği vatanlar bize vatan yapmışlar. E bu Mustafa Kemal de bunu kurtarmış. E bunu kurtarana e, nasıl düşman olacaksınız? Onunla bir Müslümanın hissiyatının bağdaşmasına imkan ve yoktur. Dağda çoban bile olsun. Hocaya aslını mı duymamış, şirafeti yıktığını mı duymamış, şeriatı lavettiğini mi duymamış, neyi duymadın? Neyi duymadın ey cübbeli? Neyi duymadın seçenin kapatıldığında mı duymadın? Çıktın televizyondan bedettin. Yaşasın cehennem. Fetövari yöntemler kullanmaktan ve de kendi emrine girmeyen hocalara bile iftira etmekten çekinmemekle, şöhretli olduğu halde İslam düşmanı Fatih Altaylı'nın muhabbet halkasının müdavimi cübbeli. Kendisi gibi düşünmeyen herkese reddiyeler yapan, kendine bağlı troll çetesiyle herkese saldıran, iftiralar atan cübbeli. Azrail, Mahmud Efendi'nin canını almak için geldiğinde, elinin tersiyle Azrail'e haşa dur deyip, ben şimdi gelmek istemiyorum diyerek Azrail'i eli boş gönderdiğini iddia edecek kadar yalan beyanlarda bulunan Cübbeli. Ezra'yı geldi Efendi Hazretleri'ne, çok sene oldu, 15 sene. İşte efendim gel, alacak, Efendi Hazretleri böyle yap. Ben şimdi gelmek istemiyorum. Olur mu bu? Olur hiçbir sahih kaynakta yer almadığı halde Hazreti Cebrail'in Resulullah aleyhissalatu vesselama ben Allah'ı görmüyorum dediğini, Resulullah'ın da vahiy almaya gittiğinde perdeyi bir arala dediğini, Cebrail'in de perdeyi araladığında Resulullah'ı Allahu Teala'nın yanında otururken gördüğünü söylediği iftirasını matah bir şeymiş gibi tekrarlayan cübbeli. Cebrail aleyhisselama ne dedi? Sen dedi vahiyleri nereden alıyorsun? Dedi ben Rabbimi göremiyorum bir hijab, izzet perdesinin önüne geliyorum. Perdenin önüne ilka buyurulan, vahiy buyurulan perdenin oradan alıyorum. Dedi bir daha vahiy olduğunda o perdeyi bir arala dedi. Dedi bu sen arala dedi. Cebrail sen bir araladı ki Resulullah içeride oturuyor milletten hayır hasenat amaçlı topladığı paraları ne yaptın denildiğinde heba olmasın diye antikaya yatırdım diyen, bu hususta hakkında devlet rapor ve izlemeleri olan antika ve tarihi eser stokçu ve kaçakçısı cübbeli. Kitap teliflerinden başka gelirim yok diyen, iflas etmiş babasından servet kaldığını söyleyen, lüks ve şatafat düşkünü cübbeli. FETÖ'nün kripto gazetesi Vahdet'in başyazarlığını yapan Cübbeli. 15 Temmuz 2016'dan birkaç ay önce sivil siyaset askeri işlerden anlamaz askere uyun. Eğer askere uymazsanız ya darbe ya da iç savaş kapıda diyerek FETÖ'nün iç savaş ve işgal girişiminden önceden haberdar olan ve buna destek veren Cübbeli. Metin Balkanlıoğlu merhumun, paraya ve şöhrete tapan başımızın belası, bildiklerimin hepsini paylaşmıyorum. Dayanamadığım için ancak yüzde birini paylaşıyorum. Ehli sünneti, ayet hadisi, insanların kullandığı kefeni, peygamber saçını kılını kullanmasın diyerek telin ettiği cübbeli. Kardeşim, başımızın belası adam, başımızın belası. Yani paraya ve şöhrete tapan bir adam bizim yeridir. Bildiklerimin hepsini paylaşmıyorum. Yüzde birini ancak dayanamadığım için söylüyorum. Ayetleri, hadisleri, peygamberin saçını, kılını, tüyünü kullanmasın. İnsanların gömüldüğü kefenleri kullanmasın. Adam gibi iş yapsınlar kadın düşkünlüğüyle bilinen bu uğurda hapse bile düşen özellikle faslı kadınlarla Şia'nın muta nikahı olarak bilinen geçici nikahlar kıydığı bu sebeple cinsel saldırı haksız kazanç sağlamak amacıyla kurulan örgüte bilerek ve isteyerek yardım etmek kişiyi hürriyetinden yoksun kılmak iddiasıyla yargılanan mahkemeye verdiği ifadesinde de ben youtuberım diyerek hoca olmadığını beyan eden cübbeli övünmek isterken CIA'in kendisine teklif getirdiğini itiraf eden Cübbeli. CIA temasa geçmek istedim. CIA 2010'dan önce sizinle görüşmek istedim. Şimdi ben onun CIA olduğunu ne bileyim? Yani şöyle bir şey dendi bana. Biz sana külliyeni geri verelim. Bir söylediği diğer söylediğini tutmayan, söylediklerini unutup aralıksız kendi kendini tekzip eden Cübbeli. Daha fazlası için bekleyin.